Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shogun'u yenmeye çalışıyoruz. Hikayenin 15. bölümüyle beraber karşınızdayız. Hikayenin 3. arkadaşlar. Pardon. Hikayenin 3. bölümüyle tekrardan karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Efsane bir çoğun oynama sitesi olacak çünkü ee, ağır mı çok var abi what up to play copy to piece run get up ben videoda e, dur prensim seni şüpheye için beni affet korkarım şogunun yalanları kafamı karıştırır Bizde şogun hakkında daha çok bilgi ver sen ortadan kaybolduktan sonra Shogun senin öldürüldüğünü söyledi. İktidara el aldıktan sonra bu komplojaları idam etti. Ama bu başlangıçtı. Sen Shogun için bir tehditsin. Seni çaldı yakalarsa yok etmek için her şeyi yakıp yıkacak. Lütfen prensim. Çok geç olmadan bu şehri terk et. Yani eskiler Shogun iyi kalpli bir askerdi. Arkadaşlar sizi 1 yapıyorum çünkü olmuyor malzem. Bak bakın orada. Ben bir şey keşfettim arkadaşlarım. Arkadaşlar geri geldim. Aa. Lan. Sıkıldım ama. Hah. Burada. Bunun çakutu. Bunlar böyle kristal üzerinde bakın. büyüme bakayım. Tamam. <laughs> Ateşli silahım tam. Kaskıma bakıyorum. Da. Diğer her şeyi zaten hadi arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ee, koloneli mutansız girmiyor. Burada e, hatırladığım kadarıyla e, arkadaşlarım ben şu anı bütün kurmalarını indirmeyen. Orada, Major e, şeyinde bir arkadaşımız bunu yapmış. Kanalın ismini unuttum. Galiba ismi Elif'ti. Öyle bir şey yazıyordu kanalın isminde. Bilmiyorum. Hatta kendisi bu videoyu izliyorsa onu da söyleyeyim. Şöyle olması lazım. Ee, senin profil resminde galiba PUBG vardı kanka değil mi? Aynen. Şak, kafaya perfect. Kolaydı, iyisi çok iyiydi. Mükemmeldi. Te, te, telefonu attım ya. Telefon. Evet eski yaralar bakın. Şuradan itibaren eski yaraları artık ben oynamıyorum. Şuradan itibaren. Şura var şura hiçbir yere oynamıyor falan eski yaraların. Özellikle burayı hiç oynamayacağım. Şovum beni deli ediyor. Burada. Bir de sadece katan oynayabiliyorsun. Tılsı mı geliyor sadece silahın? Kata... Normal kata dediğim de ninja kılıcı. İlk başlardaki ninja kılıcı var ya. Beş. 2... Beş. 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 Ölmen yanımını da çok ben Ama katana verdim mi şaptır çıptır içinden geçiyorum. Hadi bakalım. Uf, Tek gözlü kılıç. Yenelim bakalım. Kritik dedim Allah kahretmesin. Lan, o kurti her türlü. Kurtiyi vuramadım nasıl vurdum aslında? Nasıl vuramam ben lan o kurdeyi? Ööö evet. Öö evet, her şeyim blokluyum lan evet. Şuraağğğ Lan bana al şu silahımı yesen Sen bana kırcık vuruyorsun ya Gel lan Köfeş Lan köfeş sıkıştırma oha Ayol Uy Sizce kim değecek? Hı? Sizce onun ateşli silahı mı değecek? Yoksa benim büyüm mü? bakalım. Bence benim büyüm diyecek. Başla. Orada Oradan ateşli silah değdi. <laughs> Allah içinden geçti. <laughs> o intikamcıyı bana vurdurmamanın cezasını ağır bir şekilde ödüyor şu an. <laughs> Saniyeler için. Nasıl bana perfect? telefon. Yerde yere vuruyor abi telefon? Oğlum ne oluyor? Telefon kafayı Arkadaşlar ben seviye atlayıp gelsem mi? Ne diyorsunuz? Gerek sizi uğraştırmayayım hemen. Böyle şovunu yiyelim gelin. Şovunu yiyemem bir gün sürer lan. Gençler. Ba bak. Bana vurma. sana. vurma. Duydun mu ammene? Bana bak lan. Ulan. Lan vurma, vurma. Lan vurma, vurma. Yederim sana. Çay Allah belanı versin. Şuna mı vurma lan vurma dir sana tahinli ve pekmezli hurma <laughs> ya ya tahinli ve pekmezli hurma deyince ak akla ramazan kurması ve tahinle pekmez geliyor değil mi adamlardan canlı çıkarlar dışarı seviniyor buna abi aksuta kaldım bayağı nasılını be adam ne koştu bildiğin Ulan sen bana bak lan vurma vurma yediririm sana tarhanalı maydanoz sarma lan vurma vurma yediririm sana yaprak sarma <laughs> yaprak sarma dediğimde küfür ediyorum yani. <laughs> o yüzden arkadaşlar çiftlik canı çekmesin abi küfür mü Bu tabii ki arkadaşlar. Oğlum benim videolarım da ne zaman küfür veriyorsunuz ha? Arkadaşlar 50 aboneye ulaştığımda efsane bir çavrayı tutacağım. Bu arada ömür boyu Brawl Stars oynayamıyorum ben. Çünkü Brawl Stars'a güncelleme gelmiş benim. Telefonda kaldırmıyor gençler maalesef ki. Güncellemeyi. <laughs> 36 MB'lik güncelleme gelmiş. Şuna. yaptım lan? Sizce değecek mi yoksa değmeyecek mi? Sizce? Bak gör bir şey var. Bence değmeyecek. <laughs> <laughs> Peki. Ben kendi düptüm eşeğe bir şey. Oh, çok sağlık. Bismillahirrahmanirrahim. Göçü tamam. Sizce ki bu ki değecek iyi <laughs> Bence güçlü bir iki Sence ben bir de karaba çıkar mı? Arkadaşlar sizce. Ben diyorum ki çıkacak. Of. Yeminle çıktı. Karaba gibi. Hıha. Adama David. bile. Spiderman, ne var? Spiderman. ne dövüşüyor arkadaşlar? Ulan işte. bir de götüme geliyormuş. Ha viper sıkıntı yok onu. Takır takır tokat. Kendi kusteri gamasıyla tokatlarım ben onu. Onun çok kusteri e gamayı yükseltsem, manay bitti. Onun çok efsane ya. Çok diye. Vay be, ağzına vuruyorum ya resmen Onun çok iyi. Hı, -hat. yat yere. Bir daha yap yere. Ye şu bir de. Oh yap yerlere. Yerlere yatırım Viper'cığım. Ilgında perfect atarım. Bu arkadaşlar ılgında perfect atan oldu mu hiç? Şahsen ben bir şununla beraber beşinci kez olmuştur ya. Beşinci kez bak. Bu arada yine İmkansız imkansız da sadece bir kere perfect attık. Onlara yenildim zaten. Allah beni artır versin o Pardon lan o crane de. Aa yendim lan ama crane geldim Ha, ha şey lan Linux Linux. İmkansız olduk da Linux'un pençesini almak için dövüşüyordum gençler. Sonra perfect attım Linux'a imkansız zorluk da kendi. Bum bum. Bum. Şakır çak. Allah belanı. He. Allah cezanı versin arkadaşlar. Like Allah bilmek cezanı versin. Dedim. Hristiyan sen. İki tane hep bir koydum ağzına. Sonsuz emeği çok güzel bir şey. Bu arada. da oynayayım mı lan Neyse boş ver şimdi takıtlı olurum falan Hiç Kargaşaya gerek yok Hareket kontroller tersdi arkadaşlar. <gülüyor> <gülüyor> abi, evet. öyle öyle Hadi bakalım. Başlıyoruz. Güzel bir saldırı yap. Üçlük ama... Dörtlü komba altı bir Dörtlü komba 5'li 6'lı komba eksi bir başladan Ağlayabilir. bilir. Hı hı Ego birader perfect. Hareket kontrolleri terste perfect atmak zordur ama bakın. Abi bir kere imkansız oynayayım. Kazanabilirsem. Abi bunu kazanma ihtimalim sıfır. Bunu kazanma ihtimalim yüzde sıfır. Bunu kazanma ihtimalim yüzde sıfır ama Hı <laughs> hı. Oha lan. Kazanıyor muyum yoksa? Lan bir de bu kazanıyormuşum. Vay ya. Ne sevdirim ha. Şovun da imkansız kazanmak zordur. Arkadaşlar. Nasıl? sakın? Unutayım demeyin. Bakın. Adam bana ana. Lan. Uyarı. Pelin'in 20'ine. Oha. Lan oğlum. Uyarı yüzünden var ya. Öleceğim ya. Oğlum canını çok pis azalttım. Lan çok yerim bir şu abi. Şu video içinde küfür edebilirim yani. O kadar. Uf, az daha küfür edeyim. Vallahi billah az kalsın küfür ediyordum. Kendimiz yok. Yani. Oğlum adam hasar almıyor. Lan var. Lan. lan o canlı yenirsem var ya billah. Küfür ederim ben. Ha. Ya <laughs> da yetti. Ama yüz zaman yani adam ona bir tane koysa ölürüm orada yani. Şurak bak. Şurak. Ha ilk vuruş yaptık güzel. O ilk vuruş efsane abi. Direkt yüzde canını götürüyor. Hani ilk asıl değilse. Ne kadar güçlü olursa olsun o kadar götürüyor. Öyle. Ama şeyde bir de. Meydan okumalarda. Hani ki hasar yemez diyor ya. İlk vuruş ooo da bir fayda etmiyor. Adam hasar yemiyor lan. Adam hasar yemeyi unutmuş what baba. Bu adam can acımasını unutmuş baba. Adamın canı yanmıyor baba. Bu halan. Agres, agresif ulaştık. Agres seviye diyorum şuna ben hala var ya. Ağız alışkanlığı anasını satayım ya. Agres. İmkansız da kazandım arkadaşlar. Hem de agresif sikil agresifleştim kazandım arkadaşlar bu arada orası ee, hasarı da değişti biraz blok kırıcı malikot blok kırıcı bence iyi bir değişim bu arada 198 liram var arkadaşlar gök taşı almayı düşünmüyorum ama alın mı hadi <gülüyor> <gülüyor> hadi aldım kolon eli bulmayacağız arkadaşlar. Ama bu sefer bir tane koruma yenip bırakmayacağım. Örümcek kral kaplama. Oo. O yok. O, o yok. Eee tılsımı var. Koruyucu tılsımı var. O yüzden bunu alacağım. Zaten tılsımlama diye bir şey yok boyunda bakın. Bunlar tılsım olduğu için alacağım. Yine. Aynen öyle. Böyle, Ejderha kanatlarını alayım. Boşu boşuna şimdi zorluğu arttırmayalım. Oyundan çıktığımızda falan. Direkt bunu zaten yükseğe atacağım. Astroist'in tutturması zor olduğu için almıyorum. Tan atarken vuruyor falan adam kolonel. Hiç dönmemeliydin prens. Yaptıklarından sonra unutacağım düşündüm. Asil başının bir mızrağın, asil başının bir mızrağın dışında bir yeri yok. Geldim. Gel bakalım. Kolonel. Gel bakalım. Oo. İyi ya. Kolonel seni. Yürü Kolonel. Yürü İyi oluyorsun ama biraz fıs oluyorsun. Fıs, fıs kolonel. Ahmet Can Önder filmi. Fıs Ahmet diyorlar ya. Ben de bunu diyorum lan. Fıs kolonel. Bu arada gerçekten fıs. Ya. Gerçekten fıs ya. Ulan. İki saniyede durdu bir resmen adamı. İngiz doğutmasın. Utan lan utan. Hah. Eee? Ya. Şöyle yapsam ölecek mal. Teşekkür Şöyle nasıl böyle gidiyor salak. Arkadaşlar şu artık çoğu bir Kolay Bu arada çikolayı da yedim ekstra. Ben, ben generali bile yemeye çalışabilirim imkansız da ama çalışacağım çünkü kaybediyorum. Ve ben ona takıntılı olursam yapmadan bırakmıyorum. Ve onun yapması çok kötü bir şey yani. Cık, zor. Oğlum bana bak lan. Bak konuşurken vurma. Vallahi billahi yediririm sana gerçekten tahilli ve pekmezli hurmayı. Yediririm belki tahilli ve pekmezli hurmayı dayak aldım. Dayak aldım da geliyor. Oğlum konuşurken vurma diyorum lan. Vurma oğlum. Biriyle konuşurken vurma. Biriyle koşurken bana vurulması en sevdiğim şeydir bu arada. Zaten okuma o kavga ettim arkadaşlar. Dur dur okuyabilirsiniz onları arkadaşlar. Şöyle. Şu küçük askerleri de yenilir mi? Ekstradan böyle bir şey yapalım. Bundan sonra zaten generalin kendisine geleceğiz. Bugün generali bile yenmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ben zaten dersim var mı yok mu onu bir de hatırlamıyorum. Hadi gel asker. Hadi Bak yürü git. Olursun bak kel, kel göz. Kel değilsin ama yakıştı bu espri sana. Aç göz Asıl bu espride ilk İspirici Espride şimdi espride yaptım Nasıl ama Çok iyiydi Bu para göz Olursa da hep Karnım doysa bile Aç göz Espride yaptım para göz Güller azıcık ara göz Sus Espiri içinde espri yine. Olursun bak çanatoz. Vurma ben konuşurken. Olursun. Korbanız. Ne bir farkında biri değilim arkadaşlar. Kusura bakmayın videoda. Lütfen çıkmayın. Videoda çıkmayın arkadaşlar. Of. Çıkıldım. Allah. Arkadaşlar okulu seven ve sevmeyenler yorumlarda buluşalım. Orta halli bir sevip bir sevmeyen Arkadaşlar okulu seven kalp koysun. Sevmeyen ee, siyah kalp koysun. Orta halli okulu bir sevip bir sevmeyense mavi kalp koysun. Okulu sevenler gülen surat koysun. Sevmeyenler üzgün surat koysun. Orta halli bir seven bir sevmeyen de böyle hiçbir şey olmadan durursanız ya. Hiç gülmüyorsunuz, sinirli değilsiniz. Öyle duruyorsunuz ya somurtuk şekilde. Böyle ağzı düz. Şey. Öyle. Of. Şu an çok güçlü be. Ya. Perfecto. Çok iyi. Baltalara bak lan. Öyle bir zırh bende olsa şu an var ya herkesi deşmiştik. Ve yapman gereken baltayı aşağıya yukarıya koyacaklar. Bir burada bir burada Fırlatacağım. Gerçek hayatta ölecek. <laughs> Sen benim bıçaklarımı mı yaptın? Diye? Ben bıçaklarımı mı attın yer alan? Sen öldün abi. Öldüm. Bir tane de sana ama ha. Düzgün ol lan ha. Nasıl yeter Gel lan. Ayıp lan ayıp. Seni silahsız yendim. O kadar balta var sende. General size o kadar şey yapıyor ki bunlar kaybetmez diyor adamlar saniyeler şimdi yeniliyor ayıp lan bu arada arkadaşlar neyin kaçırıldığı bölüm bu bölüm arkadaşlar Main böyle bir yere kapalıyor ya şu böyle kapısında orada Allah'ım hızlıca seviye atlamak istiyorum. Çiğ genelini de vereyim. Şogunu da artık bitirin. Bu bölümde arkadaşlar şogunu yendim. Devreye kapsam bile bitirebilirim. Oğlum bana bak. Valla billah çok sever oluyor. Kırmızı para bir konuşmadan konuşarak konuşacak vurmak için konuşurken vurmak, vurmak saygısız gidiyorum hala, hala vuruyor al sana 3 kombo hop başladık geri evet derim ki sana vuruşurken vurma ama sen gel vurmak Adam hala vurur ya. <Gülüyor> <Gülüyor> hayvan. <Gülüyor> <Şimdi>. Bak ya. <Gülüyor> <Gülüyor> Öküz. Hayvan hayvan öldürecek. Adam öldürüyorlar. Foto bir ya. Ha. O. İkimizin de silahları aynı. Bak bu da ejderha katı bu da. Dik gibi ki de bence bir ki. Bence de ha, Bence değecek bu. Bu da de. değmedi. Polis tabi imdat adam dövüyorlar. Dövü. Uf. Aha. Hoşt. Hoşt. ölü sandım. Ölü ya. Of. kolay zorlukta bu kadar olamaz ama Arkadaşlarına nar Anne Anne Bak Gel abi Parmaklarımı şıkkatım ya Birader. Benim bir genem var. Kimse konuşurken ben vurmuyorum. Tamam. Ha, tamam öyleyse tamam. E ee, yani. Beklemeyin konuşacağım sakın vurma. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu dingilere düşüyorum. Ee, öyleyim biraz işte. Ooo. Ramana bildin mi demişler?

Uçan tekme atmazsam sana ben deneyim. Huuu! Yine <laughs> tutmam. Huuu! Sıkı veriyor! Yet Eee yeter lan! Ha! Huuu! Uf! Şah! Dene koydum ama! Oğlum bana bak. Vurma. Yediriyle. <laughs>